Kış, kış. Bir de cinimiz eksikti, bir de cin geldi. Tam oldu yani.
Abi polis, baskın yedik polis.
Ne? Polis mi? Kaçın lan! Kaç, kaç!
Dur, dur, kıpırdama dur.
Yaren, Yarenim, canım.
Ne oluyor? Lan bırak. Dur, bekle burada. Sakın bir yere kaybolma.
Ne kaybolmayayım ben?
Durun, durun, kaçmayın.
Yaren.
Dayı.
Aa!
Ya dayı nereye kaçıyorsun be?
Yürü hadi yürü.
Polis geliyor, polis. Gel buraya. Kaldır ellerini, kaldır. Yaslan duvara. Rahat dur. Sen dur orada. Arkaya dolan, arkaya dolan. Her yeri kontrol edin. Şu tarafa da bakın.
Osman neredesin?
Dur bakalım. Gel buraya. Yürü. Yürü. At silahını. Bas silahını. Uzaklaş vururum.
At silahını Raşit.
Konuşma lan. Yürü buradan.
At silahını teslim ol. Kimseye bir şey olmasın.
Vuracağım. Vuracağım diyorum. Hayır.
Melek. Melek. İyi misin?
İyi misiniz Melek Hanım?
Ya ben iyiyim, kardeşim yok.
Çocukların burada olması hiç iyi olmadı Onur Bey.
Bulacağım onları.
Bu artık bizim işimiz.
Cehenneme gidecek olsam bile çocuklarımı bulacağım. Suçsa suç. Bulacağım.
Ya komiserim çocuklarım yok. Memo. Yani şimdi her yere bakmışlar mı ya? Yani benim kardeşim yok mu komiserim?
Belki başka bir yerde tutuyordur kardeşini.
Peki ya yani böbreğini Allah korusun canına bir şey olduysa?
Merak etme, bulacağız kardeşini Melek, merak etme.
Ya çocuklar peki?
Müdürüm yok.
Bizden gören var mı?
Fırat ameliyat önlüklü birini gördüğünü söylüyor ama.
Nasıl biriymiş?
Fırat!
Komiserim.
Anlat.
Şu ameliyat önlüğüyle gördüğün kişi nasıl biri bize bir tarif et bakalım.
Müdürüm uzun boylu esmerdi.
Evet. Uzun boylu esmer, Osman uzun boylu esmer.
Bir garipti, normal değildi yani.
Olabilir, olabilir.
Bana bir kadın ismi söyledi. Neydi adı? Yağmur, Yağmur dedi.
Yaren, Yaren mi dedi?
Evet, Yaren dedi. Hatta boynuma sarılmaya kalktı.
Yaren dedi komiserim Osman.
22.15. Mağdurları koşarak görüyorum.
Çay! Yarenim! Yarenim! Buldum seni.
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun? Niye vuruyorsun Yaren? Niye vuruyorsun ya? Nereye Aa, ben de diyorum nereden esiyor rüzgarlar?
Dayı! Dayı iyi misin?
Ah. Ya.
Dayı! Dayı! Dayı iyi misin dayı? Dayı! Dayı! Dayı uyan dayı! Dayı! Dayı uyan! Baba! Bayılmış!
Memo! Ne oldu oğlum? Osman! Osman!
Dayı!
Kendinde değil. Osman!
Var baktım nabzı var.
Yardım edin! Yardım edin çabuk! Gel. Yardım edin.
Osman! Ablam! Ablam ne yaptılar kardeşime? Ne oldu kardeşime? Ne yaptılar?
Bayıldı bayıldı.
Ablam, ablam ne olur bir şey var mı?
Hadi.
Yaralı mı ben? Yaşıyor mu? Ambulans çağırın ya.
Hadi hastaneye götürelim hadi.
Osman!
Hadi hadi.
Osman'ım!
Hadi.
Tutun ayaklarından tutun, ambulans çağırın, bir şey yapın, ne oluyor ya?
Arabaya alalım arabaya.